Ben de kötü kalpli olup evi birbirine sokacağım Melo.
Tamam kanka, bekliyorum seni.
Farima buraya gelir misin bir? Tuğçe gel bakayım kardeşim.
Ne oldu?
Şu an bir işe yarama zamanı. Tut bakayım aşkım.
Dur, tam sakin yap.
Olamam, sakin olamam. Tüm evi birbirine kırdırmam lazım. Anlıyor musun?
Size aşk perisi Erosi'yi tanıtmak isterim.
Erose mi?
Şöyle ki.
Aa.
Kim? Erosi'ye aşk perisi. Kime okuna atsa aşık oluyor.
İlk defa Melis geldi.
Kime dese ilişki yaşamaya başlıyor.
Sessiz mi?
Sessiz abi, ses tak tuk tak tuk geliyor yani.
Sessiz hali.
Aşkım bir günaydın ya önce. Önce bir günaydın.
Evet. Geldim.
Sorun niye geldin?
Bir sorun niye geldim?
Niye geldin?
Size aşk tanıtmaya geldim.
Aşk mı tanıtmaya geldin?
Bana yapma.
Yakın zamanda Rabia'yla beraber olacaksın.
Hayır. Wow.
Sen yakın zamanda neydi kızın adı? Farima'yla beraber olacaksın. Sen zaten Yağmur'la berabersin, geçiniz. Sen Emre Ubeyli.
O ne?
Yakın zamanda Tuğçe ile beraber olabilirsin. Onun gerçek yüzünü görüp olmayabilirsin. O yüzden sana bir tespitim yok.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Üç hafta sonra M M iki ilişkisi başlıyor.
Şimdi ama bak bir şey söyleyeceğim.
mi,
Arkadaşlar benim bir tespitim var. Şimdi ee, perilik görevimi bırakıp pişlik görevime devam ediyorum.
Periliği Adnan'a devredi.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
Aslında biz hani dedik ki Emre geçen seneki ilişkileri gibi bir ilişki istemiyor, işte daha şey bir ilişki istiyor da biz bir şey ıskaladık.
Neyi?
Emre'nin geçen seneki sevgilisi de ilk başta Tuğçe gibiydi. Sonradan değişti. Bunu fark ettin mi?
ya geçen sene işimi karıştırmanın lüzumu yok da. Doğru söylüyorsun.
Fark
Yani şu
anladım ne demek istediğini, bakış açısı olarak anladım demek istediğini de yani şu an
naifti, hiç çok sessizdi, hiç konuşmazdı. Öyle bakarsak aslında sen farklı bir ilişki
ya kişiler kişiler herkes ilişkinin ilişkinin boyutları zaten her zaman farklıdır Melis. Kişiye göre çok değişir yani. Ben şu anda zaten bir ilişkiye başlamadım kardeşim.
Hayır.
Ama senin de bu peri şeyinin aslında oklava olması çok <laughs> merak uyandırıcı yani.
ben, E, hamarat bir kız olduğum için
hemen hemen.
Hem, hem Hamarat peri.
bunu çıkarıyorum, yemek yapıyorum. Aşk ediyorum.
Kurban oldum. Bu konuyu değiştireyim.
Ben ben bilmiyorum. Tespitimin düzgün ve güzel olduğunu düşünüyorum.
Bir tanem benim. Yok öyle bir şey. Yok.
Sana daha Konuştuğumuzu sana da söyleyeyim.
İnsanlar insana fark eder.
Dedik ki çiftler olarak Polonezköy'e gidelim mangala.
Ne zaman?
Kendi aramızda konuşuyorduk böyle.
Bir şey söyleyeceğim, izin alabilecek miyiz?
Yok, alamadık.
İşte biz izin almak için gittik, görüştük. Ama...
Sen o esnada ne olsa beğenirsin?
Emre tuttu dedi ki havalar dedi bu ara bozuk, bence üç hafta sonra gidin dedi.
Gördün mü hayırsızı?
He diyor ki yani üç hafta sonra ben de ilişkiye başlayacağım, hep beraber gidelim.
Yemin ederim. Hadi ya.
Hadi canım.
Hadi ya.
Hadi canım.
Ben öyle mi demişim? Tuh.
Vallahi oraya gelmiş.
Bence direkt ben havaların ısınmasını söyledim. Bir cemre düşsün, daha havaya düştü, toprağa düşsün.
Adam süre vermiş ya, vay.
Ondan sonra...
Ondan sonra bize izin vermemek için bizim peşimizden o da Yasemin ablanın odasına geldi. Abla yaptı, kaş göz yaptı. İzin
Niye kardeşim mutlu olmasın mı?
Korumasını sana verince.
Olmasın mı?
Olsun kardeşim.
Benim mutlu olmaya hakkım yok mu?
Seda Hanım orada ne dedi?
Net olacak.
Tuğçe beni anlayacaktır dedi.
Benim hiçbir zaman burada
Niye böyle dedi?
Tuğçe'nin onu anlamasını bekliyor çünkü.
böyle güzel günler görmeye hakkım
Evet. Niye?
Tuğçe onu anlamazsa olmaz çünkü.
Ya.
Herkes yaşasın. Ben mi yaşamayayım yani?
Yaşamadım mı güzel gün bu evde?
O ne diyor acaba evde?
Bir daha yaşayamam mı yani?
Bir dakika sen yaşadın. Ben nasıl yaşamayayım
Hadi hadi bu bak bu ikisini anlıyorum.
Beraber yaşamayalım mı?
Yaşayalım.
O zaman hadi.
Haydi let's go.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.